Hepinize merhabalar. Bugün sizlere 5 dakika önce aldığım kıyafetleri göstereceğim. Yani mağazadan hangi paketi aldığımı göstereceğim. Yani ben bayağıdır bunların gelmesini bekliyordum. Bu Rainbow High kıyafetleri. Bunlardan bir tanesini aldım. Göstereyim size hangisini aldığımı. Nerede o? Bunu aldım arkadaşlar. Saçını da boyatmıştım bunun. Şimdi o kıyafetle bir kombin yapacağız arkadaşlar. Saçını takıyorum ilk öncelikle. Ay çok seviyorum bu saçı ama rengini değiştirebilirim. Ben bunu sırf saçı için aldım. 144 lira buna verdim. Bunu giyeceğim ama altını değiştireceğim. Bilemedim ya. Bunun eteği hiçbir şeye uymuyor. Sadece kendi kıyafetine uyuyor. Yani ben bunu sadece saçı için aldım. Gerçekten de çok güzel. Ay. Bu kıyafetin üstünde giyebilirim. Yunan tanrıçası da giyebilirim. Yunan tanrıçasını giymeyeceğim. Aslında violet olanının da üstündeki tişörtü aşırı hoşuma gidiyordu. Ama bunu almaya karar verdim. Yani çünkü bunun saçı benim ilk gördüğümde hemen bayağı sevdiğim bir saç. Bunları alacağım. Giydim bu. Bunun üstünü ve altını giydim. Ayakkabısını değiştirelim. Onun ayakkabısını giyelim mi? Çok yüksek tabanlı. Bu oldu gibi. Bakayım bir. Yok, sade çorap güzel değilmiş. Ben bunu bu şekilde şuraya kaydedeceğim. Ay müthiş müthiş. Sadece boyattım. Bunun saçını başka hiçbir şekilde denememiştim ben. Bir dakika, ben niye premium abonesinde değilim?
Bug olmadı değil mi? Ben premium abonesiydim. Annem aboneliğimi iptal ettirmedi. Çıkış yapacağım diye yanlışlıkla aldıysam. Ay şu an bir gerilim oldum. Yoksa ben bir aydan sonra bitiyor muydu? Bir dakika arkadaşlar, ben oyuna bir çıkıp yeniden giriyorum. Arkadaşlar hala aboneymişim ya. Bir an çok korktum. Anneme sordum. Annem de aboneliği iptal etmemiş. Bir an çok korktum aboneliğim iptal oldu diye. Bug olmuş arkadaşlar ya. <sighs> Gerçekten çok korktum bir an abonelik iptal oldu diye. Neyse arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Benim bugünkü videom bu kadar da. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.